Ne haber arkadaşlar? Harika Panda kanalına hoş geldiniz. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta futbol oyunu oynuyoruz ve futbol oyununda birebir versus maç yapmaya çalışacağız. Ve Panda versus Hero Pop yapıyoruz arkadaşlar. Panda hazır mısın?
Dostum hazırım, sen hazır mısın?
Ben de hazırım. Ve başlıyoruz arkadaşlar.
Dostum başlamadan bir şey diyeceğim. Galatasaray şampiyon oldu.
Evet, Galatasaray şampiyon oldu. Burada Galatasaraylı şampiyon. Galatasaraylı taraftarlarımızı tebrik ediyorum arkadaşlar. Ben Fenerbahçeliyim ama maalesef biz gene şampiyon olamadık.
Dostum ağlama ağlama dostum.
<laughs> Evet, toksiklik yapma ama daha başlar başlamaz.
Dostum ağlama, tamam mı? Şimdi seni yenersem de ağlama.
Tamam, maça başlayalım arkadaşlar. Benim bir kez sen yeteneklerimi gördün mü bilmiyorum ama buz yapma yeteneğim var. Köpek balığı dalma yeteneği var V'de arkadaşlar.
Dostum sen de o dostum onu yapsan ne yazar?
Köpek balığı yeteneğim. Gel gel gel. Oh! Bu köpek balığı saldırısıydı.
Dostum şansı bana aldın.
Ya şansı bana almadım. Oh, atamadım arkadaşlar. Hadi birebir versus atıyoruz ama Panda çok toksik konuşuyor ya.
Dostum buradan bir vuracağım, kaleci topla birlikte kaleye uçacak.
Hayır, öyle bir şey yapamazsın. Benim kaleci kolay kolay gol yemiyor. Ah.
Dostum oynamayı öğren. Noob olma, biraz pro ol.
Sen pro musun?
Dostum ben proyum, prolu benden öğreneceğim.
Ne diyorsun Panda? Ne diyorsun ya? Ne diyor arkadaşlar? Hadi. Oo, vur artık ya. Arkadaşlar gol atamıyorum arkadaşlar. Abi özel gücümüzü de açamadık galiba. Gel gel gel. Oh. <laughs>
Sen şimdi göreceksin. Var ya bir kayacağım sana, çime yapışacaksın.
<laughs> Aa, direğe çarptı ya. Bunun kalecisi iyi çıktı.
Dostum bir kayacağım öleceksin.
Buz gücü. Buz gücü açtım. Aşağı aşamaz düştüm. Gel buraya, köpek balığı saldırısı yapacağım bunu arkadaşlar. Target. Alanıma girdiğin zaman köpek balığı saldırısı yapacağım.
Bir tane hareket öğrenmişsin.
Adam ne yaptı bu? Oo, köpek balığı. Hadi at. Benim kaleci gönder. Ya buna niye atıyorsun ya? Aa, at kaleci, buradayım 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 buradayım.
Dostum birazdan ağlayacaksın.
Panda bak, böyle konuşmaya devam edersen gerçek söylüyorum anneni çağıracağım. Diyeceğim ki toksik konuşuyor diyeceğim. Anneni arayacağım.
Dostum yeah.
Bak benim C'deki özel gücü kullanamıyorum arkadaşlar. Oldu gol. Yes. bir bir. bir bir.
Dostum şansa bana attın.
Ya şansa bala diyor. Arkadaşlar şansa bala diyor ya. Ya nasıl şansa bala Panda ya?
Dostum vurdun gol oldu.
Bak Panda, gerçek söylüyorum. Adam akıllı oyna. Bak topu ayağında götürüyorsun, kaleye de gitmiyorsun.
Gel benden al.
Bak topula duvara duvara çarptırıyor. Köpek balığı. Yeter artık. Kendine gel. Bak arayacağım diyorum annene.
Dostum gel buraya öleceksin.
Aa, hayır. Ya ben de bir türlü kaleye vuramıyorum arkadaşlar ya. Çok toksik davranmaya başladı. Bugün niye böyle şeyler yapıyor anlamadım.
Dostum özel gücümü görüyor musun? Sende olmayanlardan.
Bende de var onlardan ya. Nasıl? <laughs>
Pazara gidersin böylece.
Ya gel buraya gel. Gel gel gel. Pazara gidersin. Kime diyorsun sen ha? Kaleci kurt tut. Kaleci tut. Oo, bizim kalecimiz bir kere adam akıllı bir kaleci. Gel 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 gel.
Pazara. Aa bir dakika. Uyanış geliyor.
Dostum onu ben basacağım.
Bana mı geliyor arkadaşlar? Ya hep buna gidiyor ya. Hep buna gidiyor. Arkadaşlar özel güç hep buna gidiyor. Oo aşırtma vurdum.
Şimdi birlikte gol olacağız. Topla birlikte kaleye gideceğiz.
Bak ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Dostum ee, ne yapacaksın?
Gel buraya gel. Gel buraya gel. Anneni arayacağım. Gerçekten annesini arayacağım pandanın arkadaşlar. Çok toksik davranıyor ya bugün. Çok toksik davranıyor. Bak ayağında top oynamıyor. Bir bir maç iki dakika kaldı. Bak uyanışın geldi. Basıyorsan bas. Basıyorsan bas.
Dostum bunu izleyeceksin tamam mı? İşte ben Pro Panda.
Ee, hadi gol at. Hadi gol at oradan atabiliyorsan.
Ben Pro Panda arkadaşlar ve vurduğum an gol olur.
O, atabiliyorsan at o zaman. At hadi at. At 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 at. Heh.
Bu gol bütün herkese gelsin. Yes.
Hareketlere bak.
Dostum bu gol asla senin atamayacağım bir tane golden.
Haydi yeme kaleci yeme. Aa gol olmadı. <laughs> Gol olmadı. Gol olmadı. Of. Of. Buz gücü. Ya ne yapıyorum ben? Ya buraya gel. Bir tane uyanış da bize gelmiyor arkadaşlar. Bir tane uyanış da bize gelmiyor. Hop. Hadi. Hadi bir bir. iki bir ineyim. Lütfen iki bir ineyim. Lütfen iki bir ineyim. Aa geldi.
O top bende bir kere. Çekil dostum.
Ya. Nasıl aldı o topu ya? Arkadaşlar bana da özel güç gelirse belki yenerim. Maç bittikten sonra ona annesini arayacağım ve söyleyeceğim.
Yeah, arayamayacaksın.
Arayacağım. Toksiklik yapıyorsun. Gerçekten çok toksiklik yapıyorsun. İnşallah gol atamaz arkadaşlar. bir bir atarsa kazanacak. Son bir dakika kaldı zaten.
İşte Pro Panda, işte bu.
Ah vur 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 vur. Ya kaleci ya. Ya kaleci ya.
İşte bu Pro Panda.
Gerçekten çok artistlik yaptı. Çok artistlik yaptım panda. Ben de bu gol atmazsam. Gel gel gel. Oba. Oh. Ya gittim üzerine vurdum ya. Nereye attı?
Hey dostum, şut çekmeyi beceremiyorum bile.
Oh. Ya gel buraya. Köpek balığı saldırısı yapacağım. otuz saniye var arkadaşlar. Acil yapmam lazım. Acil köpek balığı çabuk. Çabuk köpek balığı. Aldım aldım son anda aldım son anda aldım son anda aldım. Abi ana. Ay <laughs> atamadı.
Bilerek atmadım.
Ah arkadaşlar üç bir oldu.
Dostum ağlıyor musun sen? Ağlama sakın, üzülme dostum. Bir dahaki maçta kazanmana izin veririm.
Çok sinirlendim var ya, çok sinirlendim. Oo, of. Ya.
Ağlama dostum, ağlama.
Toksikçe konuştu arkadaşlar. Ya bir saniye kalmış bana uyanış geliyor ya. Özel güç geliyor bana, bir saniye kalmış ya. Ben anneni arıyorum panda.
Dostum ya aramıyorsun.
Arıyorum. Gerçekten pandanın annesini arayacağım ve söyleyeceğim arkadaşlar. Oyunda toksiklik yapıyor diyeceğim. Bekle. Bekle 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 arkadaşlar yeter ya. Bir sürü şey söyledi. Aşırı moralimi bozdun. Bekle ben senin anne şimdi telefon numarasını çeviriyorum. Bekle.
Alo, e, merhaba, Panda'nın annesi mi acaba?
Alo, evet.
Ee, şey ya, Panda oyunda çok toksiklik yapıyor da.
Dostum deme deme öyle deme.
Evet evet Panda, bu az önce oyun oynadık biz abla. Oyunda sürekli toksiklik yaptı ve bana sürekli eziksin dedi, şut çekemiyorsun diyor, gol atamıyorsun diyor. Böyle şeyler söylüyor.
Oğlum Heron sen misin?
Evet evet benim abla.
Dostum demesene dostum.
Evet e, böyle şeyler söylüyor abla, Eron'um ben.
Kapat telefonu, oraya geliyorum Heron şimdi. Bekle, hemen join oluyorum, bekle.
Aha annen geliyor.
Dostum ya.
Ehe annen geliyor, annen geliyor dedi. Kapat telefonu dedi. Geliyorum oraya dedi. Panda annen oyuna giriyor, annen oyuna giriyor. Annesi oyuna giriyor pandanın. <laughs> Panda annesi oyuna giriyor. Böyle toksiklik yapmayacaktın işte.
Dostum hemen ispiyonluyor hemen hemen.
İspiyonladım, ispiyonladım, söyledim. Çünkü sen de bana bir sürü şey söyledin.
Dostum ne yaptın ya? Annem inşallah öyle girmez.
<laughs> Annesi gelecek, kızacak, azarlayacak onu. Gelecek mi acaba bakalım. Bekliyoruz annesi, umarım gelir arkadaşlar. İnşallah gelir, inşallah gelir. Aha annesi geldi arkadaşlar. Panda'nın annesi geldi arkadaşlar. Panda Aya geldi. Abla hoş geldin oyuna.
Dostum alacağım dostum.
Abla siz şu pandayla konuş istersen. Gerçekten bir sürü şey söyledi bana. Dedi ki eziksin, topa vurmayı bilmiyorsun, gol atmayı bilmiyorsun. Topa bir vuracağım, topla birlikte kaleye doğru gideceksin, birlikte gol olacaksın dedi abla. Aa, bana böyle, aynen böyle söyledi abla. <laughs>
Heron hoş buldum oğlum. Panda ne diyor senin arkadaşın bakayım?
Anne bu bana e, bana bir şeyler söyledi, ben de onu ondan öyle söyledim.
Ne dedin sen, eziksin mi dedin arkadaşına, ne dedin? Ben sana öyle şeyler deme demedim mi? Düzgünce oyna demedim mi ben sana oyunu?
Anne.
Ha?
Anne ben e, evet anne ya, ya ben yanlışlıkla söyledim onları.
Doğru söyle. Şimdi ben bakacağım, tamam mı? İkiniz de izleyeceğim, oyun oynarken bakacağım.
Yanlışlıkla söylemedin panda. Yanlışlıkla söylemedin panda. Direkt dümdüz söyledi abla.
Dostum ne diyorsun ya, bir dur dur.
Direkt dümdüz söyledi abla oynarken. Yanlışlıkla söylese yanlışlıkla söyledim. Pardon özür dilerim dersin panda.
Ne, ne bu duyduklarım? Sen herhalde tableti hiç bir daha oynamamak istiyorsun herhalde.
Yok anne ben oynamak istiyorum.
Tamam, şimdi tekrardan ben sizi oynarken izleyeceğim kenardan. Bakacağım, tamam mı?
Duydun mu?
Tamam bir daha bir şey demeyeceğim.
Tamam. Aferin, akıllandı galiba. Abla gel sen bizi köşede izle. O zaman maça giriyoruz arkadaşlar. Bir maç daha yapıyoruz. Toksiklik yok. İki dakika var, hadi gel hadi gel. Gel. Ben de belki uyanış olur arkadaşlar. Özel güç alırım.
Tamam dostum hadi ikili kazandım.
Evet ilkini üç bir kazandı arkadaşlar. O hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Annen köşeden izleyecek. <laughs> Annesi köşeden izliyor.
Hadi bakalım, düzgünce oynayın.
<laughs> Oo!
Bak dostum böyle şeyler söylesen.
Ya bekle, özel uyanış bana gelecek inşallah şimdi arkadaşlar. Ana bana geldi mi? Geldi arkadaşlar galiba. Oha bunu yeni almıştım.
Bakayım nasıl bir şeymiş. Oo arkadaşlar ne oluyor? Abi.
Dostum ne yapıyorsun?
Abi. Oo, B'ye basacağım şimdi. B no player found the pass. Ya pas atma gücüymüş bu galiba arkadaşlar. <laughs> Panda bir maçtan çıkıp tekrar yanıma gelsene. Tekrar maçtan çıkıp yanıma gelsene. Return to lobby'de. Bizim takım, kendi takımıma gel. Bir göreyim bakayım özel gücü nasıl.
Dostum geliyorum.
Ah bekle. Too far diyor. Arkadaşınıza pas atma özel gücüymüş bu. Oho böyle pas atıyoruz arkadaşımız. Uf. Arkadaşlar bu nasıl bir özel güçtü? Bu nasıl bir özel güçtü? Al bakayım. Sen de vuracağım mı acaba? Tamam şimdi çıkabilirsin. Tekrardan şey yapıyoruz. Özel gücü gösterdim. Lobiye git tekrardan gel oynuyoruz. Abla bir özel güç gösterdik. Hadi bakayım. Uhu.
Aferin Panda, sen de böyle şeyler yapsana oğlum. Sen niye yapmıyorsun hiç?
Anne ben az önce onu yendim üç bir. Pazara gitti.
Ya bak pazara gitti diyor gene başladı abla ya. Pazara pazara gitmedim bak.
Oğlum bak düzgün konuş.
Pazara gittim deme bana bak buradan gol atacağım sen şimdi. He. Buradan gol atacağım şimdi. Gel buraya gel. Aa annesine attı topu.
Oğlum nereden atacağım bunu?
Dur abla ben aldım. Abla öldü Allah. Gel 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 gel. Pazara gitti. Gel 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 gel. Gel. Buradan bir gol atsak arkadaşlar var ya böyle bir imkansız. İmkansız. Abi nereye atıyorsun topu ya? Bu topu oraya gönder ya. Abla topu sürekli sana gönder. Oo eyvallah.
Dostum haksızlık.
Hey. Oh aldı. Köpek balığı saldırısı. Köpek balığı. Arkadaşlar köpek balığı saldırısını niye düzgün yapmadın ya? Köpek balığı saldırısını düzgün yapmadı. Berabere bitecek bu maç zaten. Bu maç zaten berabere biterdi. yirmi saniye var arkadaşlar. Attık attık arkadaşlar. Lütfen. Lütfen attık attık bu maç. Golü attık attık arkadaşlar. Geliyor. Oo kemikleri gitti, kemikleri gitti, kemikleri gitti. Vur artık. <laughs> Ya gol olmuyor arkadaşlar. Bunun nasıl bir kalecisi var ya? Nasıl bir kalecisi var ya gerçekten. Abi. Maç bitti, berabere bitti bu maç. Diğer maçta görüşürüz. Diğer maça gidiyoruz arkadaşlar artık. Diğer maçta görüşeceğiz. Uzatmalara gitti. Maç uzatmalara gitti Panda.
Dostum devam.
Aha arkadaşlar maç uzatmalara gitti. Arkadaşlar at, attık attık abi. Oo. Oha. Abi ne oluyor ya?
Dostum oradan bile gol atamayan.
Oradan bile diyor abla gene bak gene başladı demeye bir şeyler. Oradan bile.
Bak Panda ne diyorsun bak. Panda bak izlemeye geldim.
Ya her şeyi böyle söylemeyin ya. Onda bir şey yok ki. Onda bir şey yok.
Arkadaşlar gene gol atacak bu ya. Gene gol atacak arkadaşlar. Allah Ivakinik bana gelsin. Artık Ivakinik bana gelse de bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Pandaya geldi arkadaşlar Ivakinik.
Dostum atamıyorsan bırak artık.
Oh be. Oh be, sonunda be. Sabahtan beri arkadaşlar ya. Şut çekmeyi aldığımızı da izleyin şimdi arkadaşlar, ne olacak. Kazandım, bitti maç. Son maça gidiyoruz.
Aferin Heron oğlum.
Teşekkür ederim ee, abla. <laughs> Panda kaybetti arkadaşlar. Ama ben ona böyle şeyler söylemeyeceğim.
Dostum tebrikler.
Eğer bu maçı kazanırsam burada bitiriyoruz artık. Son şeylerimize giriyoruz arkadaşlar. Stilimize giriyoruz arkadaşlar. Krono mrono diyor ya. Ben bu stili değiştireceğim şimdi. Bekle. Kilidini açıyorum. Önce stili değiştireyim. Herkes kendi hazırlıklarını yapsın. Karasu, Yukimiya, Izagi geldi arkadaşlar. Izagi fena değil gibi ama. Abi bunu hızlı hızlı arka arkaya açsa keşke. Hiyori geldi. Hiyori kilitli kalsın. Hiyori galiba iyi arkadaşlar. Epic'te. Hiyori'yi aldım. Ee, Flow. Flow'da değildi. Steel'deydi. Steel'den yapacağız. Aynen arkadaşlar. Steel'de Hiyori. Şu çekme vardı benim bir tane. Onu nereden yapıyoruz? Hiyori miydi o acaba ya? Inventory. Galiba benim şeyim tamam. Eğer değilse değiştireceğim. Maça giriyorum. Geldim bakayım. Aa, lazer. Ice dribble var arkadaşlar. No play found the pass dedi ya.
Hadi bakalım düzgünce oynayın.
Arkadaşlar ben bunu değiştireceğim. Özel gücümü değiştireceğim.
Dostum sen kazanan kazanır.
Hatta arkadaşlar bir sıfır yeniliyoruz. Panda önde arkadaşlar. Ice dribble'ımı kullanacağım şimdi, bekle.
Dostum ne oldu?
Bekle bekle bekle.
Hı, aferin oğlum, arkadaşını bekle.
Oo!
Onu nasıl yaptın? Bir şey aldın.
Ice dribble. <laughs> Çok iyiydi arkadaşlar, çok iyi çok iyi çok iyi. Ice dribble mükemmel çalım atma özelliğiymiş. Evet. Awakening geldi. Ben alayım ben alayım ben alayım lütfen. Uf. Oo, pazara pazara.
Dostum anne bana böyle şeyler söylüyordu diyor.
O bir dakika bekle. İzle bana. Ben Eron Papi be. İnanılmaz bir şut çekeceğiz galiba. Arkadaşlar. Ya gene mi kürvet pas diyor arkadaşlar ya. Takım arkadaşımız. Ne oluyor? Evet arkadaşlar bu da pasmış gene. Top nereye gitti? Annesine gitti galiba. Gönder abla. Abla gönder abla. Uhu.
Panda oğlum sen de böyle şeyler yapsana.
Arkadaşlar ya şu çekme özelliği almamız lazım. Bu yeteneklerinde çalım atma özelliği var arkadaşlar. Şu çekme yok. Uf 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 uf. Gel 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 gel. Ana. Gel buraya gel.
Dostum şimdi sıra bende.
C'de lazer tuşum var arkadaşlar ama takım arkadaşımıza pas atarken kullanıyoruz galiba. Oo, kemiklerimi kırdı, kemiklerimi kırdı, kemiklerimi kırdı. Tamam lütfen yakalayayım, lütfen yakalayayım. Gol olmamalı. Aha olmadı. Ablaya gönderdik. Gönder bana, gönder bana, gönder bana. Bir, e, gönderin bakayım oraya doğru. Oo, pas böyleymiş arkadaşlar. Uhu. Gel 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 gel.
Abi ne oluyor? Topu nereye attım ben gene? Aa, top oraya gitmiş.
Dostum adam akıllı oyna.
Adam akıllı oynuyorum. Pazara, pazara, <laughs> pazara diye. Arkadaşlar gol olur mu buradan? Olmaz tabii ki de. Buradan gol olur mu hiç? Gel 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 gel. Hop. Yanlış kullandın dostum. Yanlış kullandın dostum.
Dostum hadi.
Aldım. Ice Dribble'ım geliyor. Ice Dribble'ım geliyor. Ice Dribble'ım geliyor arkadaşlar. Çabuk. Ice Dribble geldi arkadaşlar. Of, çok iyi ya. Buzda kayma gibi ve gol. <laughs> iki sıfır. iki bir iki bir pardon. Galiba bu sefer kazanacağız ya. Oo, kafa çıkartma hareketi. Bu arada videoya like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atan herkese teşekkür ederim. Bir özel güç daha açtım. Bir özel güç daha açtım. Hadi be. Hadi be. Tüh tüh tüh. Atamadık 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 atamadık. Gel buraya gel gel gel. Top bende. Ayağa kalk bakalım. Ya bu lazer özelliğini sevmedim arkadaşlar. No player front the pass diyor bak. Direkten döndü. Oo, panda gol.
Dostum ya tebrik ederim.
üç bir oldu arkadaşlar. Awakening geldi bir tane daha. Panda'ya geldi büyük ihtimalle. Aynen, Panda'nın Awakening'i açıldı. Kullanabilirsin. Bastı gene.
Dostum izle şimdi.
Bakalım ne olacak arkadaşlar. Kullanamadı, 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 kullanamadı. Bakın arkadaşlar, oraya doğru dönükken pas atma özelliği. Ya niye böyle buraya ya?
Hadi oğlum koş.
Anne bu beni yendi. Yendim arkadaşlar. Kalecisine git. Top. Oha, top bana geldi. Gene top bana geldi. Oo, çok iyi bir pas ve gol. Yes. dört bir. dört bir oldu arkadaşlar. Şimdi ben bir lobiye gidemem değil mi? Lobiye gidemeyiz. Aslında giderim. Bekle sen oyna oyna oyna, ben lobiye gidip flow'umu değiştireceğim panda, bekle. Ah, flow değildi arkadaşlar. Aa, panda gol attı. At at bekle. Stil değiştireceğim. Unlock diyorum arkadaşlar. Bir tane daha hemen. Izagi, Karasu, Nagi, Krona geldi. Krona zaten daha önce gelmişti arkadaşlar. Krona bir kere daha değiştiriyorum. Panda oyna.
Dostum bekliyorum.
Arkadaşlar stil değiştirip da Izagi geldi. Izagi zaten vardı daha önce galiba. Olmayan bir şey var mı? Bachira geldi. Bachira'yı kilitliyorum. Bakayım Bachira nasılmış arkadaşlar. Hadi bakalım bir de Bachira'yı görelim. Girdim. Aa, stil falan var. Oo, çok iyi. Bachira güzelmiş. Aldım arkadaşlar. Nutmeg denen bir şey var. Bu ne acaba? Şut mu çekiyor bilmiyorum.
Çok hızlı koşuyorum. Nutmeg geliyor. Şut mu çekiyor Nutmeg'de acaba? Gol. Arkadaşlar Nutmeg ne demek acaba? İnşallah bir özel güç daha gelir.
Dostum tebrik ediyorum, kazandın gibi.
Aldım. Nut.
Sen de bir gol atsana.
Aldım. <laughs> Of çok iyi çalıyor. Nutmeg ne ya? Pas mı acaba? Bakayım. Yan. Ne yapıyor pandaya bakın. Oo arkadaşlar bunun hareketleri çok iyiymiş. Ya ben bu Nutmeg'in ne olduğunu anlamadım acaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz anlamadım. Gel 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 gel. gel. Kullandık mı? Ne yaptık acaba? Ha, galiba yanındayken yapıyor. Heel pass denen bir şey varmış. Heel pass. Dur bakayım bir. Oo! Böyle pas atıyormuş. Ha. kırk dört saniye kaldı bu arada. İnşallah uyanış alırız. Gel bakayım Nutmeg'e bakayım. Oo, Nutmeg buymuş.
Dostum bunları nasıl yaptın?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Topu alırsak, T'ye de basarsak bir de gol atar. Oo arkadaşlar falsolu vuruyor. Bu karakteri sevdim. Bu özel gücü sevdim. Bu özel güç çok iyiymiş. Ve kazandık galiba arkadaşlar. Arkadaşlar Awakening bana gelmedi ya. Steve de... Oho. Attı. Atamadı. Atamadı, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım. Hayır, pandaya gönderdi. Atamadı, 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 atamadı. Attı. altı üç kazandım arkadaşlar.
Dostum işte ben buyum.
Oo, gözlerinden ateş çıkıyor. Özel gücü çok iyiymiş. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Maç bitti ve ben kazandım. Nutmeg yapıyordum var ya. Umarım bu oyunu seviyorsunuzdur. Daha fazla futbol oyunu da çekmemizi istiyorsanız. Annesiyle ben arkadaşlar kupa kaldırdık. Panda'nın da annesi geldi.
Benim oğlum.
Ona da iyi oldu mu olmadı mı yoruma yazmayı unutmayın.
Benim oğlum Eren.
Burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve <laughs> bye bye Panda üzgün. <laughs> Bye bye.
Abone ol, bir tık yeter. Like at, bak nasıl değer. Harika Panda her yerde ışıldar. Oyuna heyecan katar.